Sahabelerdi değil mi? Sahabelerden bahsettik sizlerle birlikte. Sahabeleri konuşacaktık sizlerle birlikte. Sahabe ve ashab nedir efendim? Sahabe Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşları demek. Yani sahabe, ashab onların arkadaşları demektir. Ve biz onlara peygamberimizin kıymetli arkadaşları anlamında ashab-ı kiram deriz. Ashab-ı kiram yani peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kıymetli arkadaşlarıdır efendim. Efendimizin sadece bir arkadaşından söz ederken sahabi ifadesini kullanırız ve sahabenin nesli Allah'ın elçisi Müslüman olarak gördüğü, onunla sohbet ettiği ve Müslüman olarak öldüğü için kıymetli, seçkin, saygın, şerefli insanlardır. Ve onlar güzel dinimizi Allah'ın elçisinden öğrenmişlerdir ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi kendilerine model almışlardır. Onun gibi yaşamaya, onun sözlerini, davranışlarını kendilerinden sonraki nesle aynen aktarmaya çalışmıştır. Ve bu gayretlerinden dolayı da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe neslinin insanların en hayırlısı olduğunu bildirmiştir. Hadis-i şerifinde biliyoruz değil mi? Buhari'den naklediliyor mesela bu hadis. Yani insanların en hayırlısı sahabeler. Ve sahabeye hakaret edilmesini kesinlikle ama kesinlikle yasaklamıştır. Hiç kimsenin onlar gibi olamayacağını şöyle demiştir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir kimsenin Uhud dağı kadar altını olsa ve hepsini Allah rızası için dağıtsa, yine de sahabenin verdiği küçücük bir sadaka kadar sevap kazanamaz. Evet. Bir daha söyleyelim bunu işte efendim. Buhari'den, Ebu Davud'dan, Sünnet 11'den naklediliyor bu hadisi. Efendimiz şöyle diyor. Diyor ki sahabelerle ilgili, bir kimsenin Uhud dağı kadar altını olsa ve hepsini Allah rızası için dağıtsa, yine de sahabenin verdiği küçücük bir sadaka kadar sevap kazanamaz. Yani sahabe neslini Allahu Teala da övüyor. Sadece peygamberi övmüyor değil mi? Sahabe neslini Kur'an-ı Kerim'de efendim Allahu Teala nasıl anlatıyor? Ali İmran suresinin 110. ayet-i kerimesinde ümmetin en hayırlısı. Evet, ümmetin en hayırlısı olduğunu bize Allahu Teala haber veriyor. Muhacir sahabilerin, yani Mekke'den Medine'ye göç eden sahabiler muhacir biliyorsunuz. Medine'liler ensar. İşte muhacir sahabilerin de Allah'ın rızasını kazanmak için Allah'a ve Resulüne yardım ettiklerini, onlara kucak açan ensarınsa imanı benliklerine sindirdiklerini, yanlarına hicret edenlere muhabbet beslediklerini, ihtiyaç içinde olsalar bile muhacir kardeşlerini kendilerine tercih ettiklerini Rabbimiz yine Haşr suresinde dile getiriyor değil mi? İşte sahabiler Efendimizin talebesidir, bizim de hocamızdır. Bunu böyle bilmek lazım öncelikle. Sahabeler derken yani öyle sıradan insanlar değil bunlar değil mi? Öyle bilmek lazım. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin talebesi bizlerin de hocalarıdır bir bakıma. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi kendimize nasıl model alacağımızı ve güzel dinimizi, İslam'ı nasıl yaşayacağımızı bize kim öğretiyor? Yine sahabeler öğretiyor. İyi Müslüman olmak için Allah'ın Resulüne ve onun izinden giden ashab-ı kiramı örnek almak Nedir? Şarttır efendim. Evet, ashab-ı kiramı örnek almak şarttır Efendimizin izinden gitmek için ve ashab-ı kiramı daha iyi tanımak için, ashab-ı kiramı daha iyi tanımak ve örnek almak için de işte bizler birçok eser yayınlanmış, birçok kitaplar basılmış. Bunları hep beraber onların davranışlarını, güzelliğini, hallerini sağlam kaynaklardan alarak tabii ki ne yapacağız? Hayatımıza nakşedeceğiz inşallah. O yüzden biz Allah'ın Resulü'nü ve onun izinden giden sahabe neslini kendimize model alıp onlar gibi yaşamaya gayret edecek miyiz? Edeceğiz inşallah. Değil mi saygıdeğer dinleyenler? Biz değil sadece, yani bundan sonra gelecek Müslümanlar da bu şekilde davranacak. O yüzden inşallah bu silsile böyle devam edip gidecek ve her devirde güzel yaşayışla genç nesillere örnek şahsiyetler çıkacak. Onların yaşama tarzı ve hayata bakışı bir sonraki nesle bu şekilde aktarılacak ve yön verecek, şekil verecek. Nereye? Bir sonraki nesle, ondan da bir sonraki nesle böyle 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 devam edecek değil mi inşallah Rahman? Evet saygıdeğer dinleyenler, işte o güzel sahabeler Allah'ın övgüsünü kazanmış, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin övgüsünü kazanmış o güzel, o gül yüzlü, o mübarek insanlar, o yıldızlar, o güzeller. Onlardan bir tanesini bugün sizlere anlatacağız inşallah. Dilimiz döndüğünce, kalbimiz yettiğince, gönlümüz el verdiğince saygıdeğer dedik sizlere. Onlar kimdir efendim? O anlatacağımız sahabenin ismi Ebu Hureyre radıyallahu anh.
Geceye adım adım yürüdüler, korkuya adım adım yürüdüler. Onlar öndeler, onlar öncüler, hiç düşünmeden bir an onlar öldüler. Onlar öndeler, onlar öncüler, hiç düşünmeden bir
Evet saygıdeğer neler kıymetli dostlar, o güzel aşıklardan bir tanesini inşallah dilimiz döndüğünce dediğimiz gibi sizlere anlatmaya çalışacağız. O mazlum aşık dedik, Ebu Hureyre radıyallahu anh. Ebu Hureyre radıyallahu anh bize Resulullah'ın sevgisini öğreten sahabe efendilerimizin arasındadır. Ve onun gerçekten de onun sevgisini bize anlatan sahabeler arasında da müstesna ayrı bir yeri vardır efendim. İşte zira Kur'an-ı Kerim'den sonra dinimizin ikinci kaynağı olan hadis-i şeriflerin bize gelmesinde en büyük gayreti sarf eden yine odur. Ebu Hureyre'dir. Yüce dinimize yaptığı bu büyük hizmet sebebiyle Müslümanlar ona şükran borçludur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme olan aşkı Aşıklar Defteri'nin şeref sayfalarında yazılıdır. İslamiyet'e yaptığı büyük hizmet sebebiyle Müslümanlar onu ne kadar çok sevse din düşmanları ile onların çömezleri de bu büyük insanı bir o kadar sevmezler efendim. Ya. Bu işler hep böyle değil midir zaten? Müslümanın sevdiğini gayrimüslim sevmez. Değil mi? Müslümanın sevdiğini gayrimüslim sevmiyor. Allah'ın sevdiğini Allah'ı sevmeyen gene sevmiyor. Peygamberin sevdiğini peygamberi sevmeyen sever mi? Sevmez. O yüzden sevmemekle de kalmıyorlar efendim. Onu gözden düşürmek dolayısıyla rivayet ettiği binlerce hadisi devre dışı bıraktırmak için her terbiyesizliği yapmışlar. İşte o yüzden sohbetimize Ebu Hureyre'nin Aşıklar Kervanı'ndaki müstesna yerinden söz ederek başlayalım. Yemen'de yaşayan Devs kabilesinden 80 hane hicretin 5. yılında İslamiyet'i kabul ederek Medine'ye hicret etti. Bunların arasında henüz 30 yaşında olan Ebu Hureyre de vardı efendim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gördüğü günden itibaren Ebu Hureyre ondan hiç ama hiç ayrılmadı. Zira onun yanık gönlü Resulullah aşkıyla doldu. Efendimiz'e duyduğu bu derin sevgiyi de nasıl söylüyor biliyor musunuz? Diyor ki, seni görünce mutlu oluyorum, gözüm gönlüm aydınlanıyor. İşte bunu diyerek Efendimiz'e olan sevgisini, Efendimiz'e olan muhabbetini, Efendimiz'e olan aşkını bu şekilde açığa vuruyor Ebu Hureyre. Diyor ki seni görünce mutlu oldum. Mutlu oluyorum, gözüm gönlüm aydınlanıyor. Evini barkını bırakıp Medine'ye gelen Ebu Hureyre, Allah Resulü'nden ayrı geçen yılların kaybını telafi etmek için kendisini Resulullah'ın hizmetine vermiştir. Bir yandan daha önce duymadığı hadis-i şerifleri öğrenirken, kainatın güneşinin yaptığı her işi, söylediği her sözü hafızasına kaydetmeye başlıyor. Ve Peygamber Efendimizin vefatından sonra 26 yıl daha yaşadığına göre ömrünün tam 30 yılını hadis öğrenmekle geçiriyor. Ya, Efendimiz vefat ettikten sonra Ebu Hureyre radıyallahu anh 26 yıl daha yaşıyor. Sevgilim dediği peygamberin vefatından sonraki zamanlarda Mescid-i Nebevi'de hadis rivayet ederken gözyaşını tutamaz ağlar. Fahri Cihan Efendimizin aralarından ayrılışından sonra onsuz bir hayatın kederiyle nasıl boğulduğunu şimdi anlatacağımız olayda görmek mümkündür. Bazılarının sahabi sandığı tabin muhaddislerinden Şüfey İbni Mati el-Eshabi, Medine'ye gittiği zaman halkın bir zatın etrafında toplanıp onu merakla dinlediğini görmüştür. Şüfeyn İbni Mati el-Eshabi, kim bu diye sordu. Ebu Hureyre dediler. Ebu Hureyre konuşmasına devam ederken Şüfey yavaşça ona sokuldu ve gelip tam önüne oturdu. Sohbet sona erince dinleyenler kalkıp gittiler. O zaman Şüfey Ebu Hureyre'ye biraz daha yaklaşarak, Resulullah'tan dinlediğin, iyice anlayıp öğrendiğin bir hadisi bana anlatır mısın dedi. Hayatı hadis öğrenmekle geçmiş olan Ebu Hureyre bu samimi arzuyu memnuniyetle kabul etti. İsteğini yerine getireceğim. Efendimizin bana söylediği iyini iyice anlayıp öğrendiğim bir hadisi sana rivayet edeceğim. Ve daha sözünü bitirir bitirmez, Resulullah'ın yokluğundan dolayı hissettiği derin hasret ve üzüntü sebebiyle hıçkırıklara boğuldu, ağlamaya başladı Ebu Hureyre. Öyle içli ağlıyordu ki Şüfey onun bayılıp düşeceğini sandı. Ebu Hureyre biraz sonra kendine geldi. Şüfey'e olan vaadini hatırlayarak, istediğini yerine getireceğim. Resulullah'ın bu mescitte ikimizden başka kimse yokken bana söylediği bir hadisi sana rivayet edeceğim dedi. Ve sonra tekrar kendinden geçercesine hıçkırıklara boğuldu. Biraz sonra kendine geldi, yüzünü sildi ve üçüncü defa yine isteğini yerine getireceğim. Resulullah'ın bu mescidde ikimizden başka kimse yokken bana söylediği bir hadisi sana rivayet edeceğim dedi. Fakat bu defa öncekilerden daha çok hıçkırıp ağlamaya başladı. Sonra eğilip yüzü koyun yere düştü. Şüfey Ebu Hureyre'yi kucaklayıp göğsüne bastırdı ve uzun süre öylece kaldı. Ebu Hureyre kendine geldiğinde bu meraklı hadis talebesine kıyamet gününde hesabı görüldükten sonra cehennem ateşi kendileriyle tutuşacak olan üç riyakar kimse hakkındaki hadisi sundu. Evet, hadis-i şerif o üç günahkarı şöyle açıklıyordu. Kur'an-ı Kerim'i öğrenen fakat bir daha Kur'an'la meşgul olmadığı halde Allahu Teala'ya onu elinden hiç düşürmediğini söyleyen sahtekar. Zengin olduktan sonra yakınlarını ve yoksulları görüp gözetmediği halde onlara Allah rızası için yardım ettiğini iddia eden yalancı ve savaşta Allah rızası için çarpıştığını ileri süren gösteriş meraklısı savaşçı olduğunu belirtiyordu. İşte onun peygamber hasretiyle döktüğü bu gözyaşından bahseden birkaç rivayette 3 defa dostum, sevgilim Ebul Kasım sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diye söze başladığı halde sözünü tamamlayamadığı ve gözyaşına bir türlü hakim olamadığı anlatılmaktadır efendim. Bir hadis rivayet edecek Ebu Hureyre, bir hadis söyleyecek ama bunu 3 defa.
Tam söze girecek, duygulanıyor. Tam söze girecek, duygulanıyor. Bunu duygulandıran ne? O söz mü? Hayır. Bunu duygulandıran o sözün sahibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun olan aşkı, ona olan muhabbeti, ona olan sevgisi değil mi? Sahabilerden her biri iş güç sahibi kimselerdi efendim. Ensar dediğimiz Medineliler ziraatle, muhacirun ise yani muhacirler ise ticaretle uğraşırdı. Medineliler ziraatle, tarımcılıkla, Mekke'den gelen muhacirler de ticaretle uğraşırdı. Hazreti Ömer Resulullah'ın yanına ancak gün aşırı gelebilirdi. Hazreti Ebu Bekir'in durumu da pek farklı değildi. Üstelik onun Mescid-i Nebevi'den hayli uzaktı evi. Fakat Ebu Hureyre, ehli suffe dediğimiz fakir Müslümanlarla birlikte mescitte yatar kalkardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peşini hiç bırakmazdı. Başkalarının ona sormaya cesaret edemediği soruları bu sebeple Efendimiz'e bazen ona bu soruyu ilk defa senin soracağını biliyordum diye iltifat buyururdu. Bir defasında Nebi-il Muhterem Efendimiz hafızasının zayıf olduğundan şikayet etmişti. Ebu Hureyre böyle diyor. Yani bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Ebu Hureyre diyor ki hafızam zayıf diyor. Efendimiz de ona dua edince duyduğu hadisleri bir daha unutmamıştı. Ve bir diğer sahabilerde bulunmayan bir özelliği vardı Ebu Hureyre'nin. Ebu Hureyre'nin bir diğer sahabelerde bulunmayan özelliği şuydu efendim. Devamlı surette hadis öğrenip öğretmekle meşguldü. İşte bu yüzden de birçok sahabinin bilmediği hadis kim bilirdi? Ebu Hureyre bilirdi. Ebu Hureyre'nin çok hadis rivayet etmesi bazı din düşmanlarını, bazı müsteşrikleri pek kızdırmıştı. Asrımızda ölen, yani şu zamanda ölen bir İtalyan şarkiyatçısı var. Katiyani diye, Kaytani diye. Leon Kaytani. İşte Leon Kaytani ile geçen asırda yaşayan Hollandalı şarkıcı Dozi, Renat Dozi. Ebu Hureyre hakkında terbiyesize konuşmuştur efendim, sahabe hakkında. Araştırın göreceksiniz zaten bu iki din düşmanını. Araplarda da yine Mahmud Ebu Reyye diye bir yazar var. Mahmud Ebu Reyye diye bir yazar var. Bu Ebu Hureyre'nin de yine bir sahabe olduğunu dikkate almadan haşa Ebu Hureyre'yi küçük düşürücü birçok yazı yazmıştır. Birçok kaleme almıştır yazıları. Yani Ebu Hureyre'yi küçük düşürür yani. İşte bunlar din düşmanıdır yani, bunu söyleyelim. O yüzden müsteşrik dediğimiz, yani müsteşrik dediğimiz bazı şarkiyatçılar ile Arap arasında türeyen onların çömezleri Arapça kaynakları okuyup anlayan fakat bu bilgileri ısıtıp doğrultacak kadar onlara istedikleri şekli vermeye çalışan düzenbazlardır efendim.
Müsteşrikler Efendimiz'i de peygamber olarak görmedikleri için onun hadislerini akıllarına göre yorumlamaya ve bu hadisleri değersizliğini ortaya koymaya çalışır. Bunu da bazen Ebu Hureyre ve Abdullah İbni Abbas gibi çok hadis rivayet eden sahabileri hadis uydurmakla itham ederek yapmaya çalışır. Heyhat. Ya. Böyle cahil din düşmanları. O yüzden maalesef ki bizde de müsteşriklere gönüllü çömezliğe soyunan bazı kişiler var yani, bizde de var, yok değil. İşte o yüzden bu sahte çömezlerin Arapçaları ile İslami bilgileri yetersiz olduğu için çok gülünç durumlara düşmektedirler. Okuduklarını anlamadan, hata ediyor muyum diye bir endişeye kapılmadan apardıklarını bağıra çağıra satmaya yeltenmişlerdir. Ve biz de bunun tipik örneklerinden biri de kimdir? Araştırırsanız gene görürsünüz. İsmail Habib Sevuk. İsmail Habib Sevuk hadisçileri bir bütün olarak suçlayan bu sözde araştırıcı Avrupa Edebiyatı ve Biz adlı kitabında Ebu Hureyre Hazretlerini en ağır ifadeyle itham etmekteydi. Ve Efendimizin vefatından sonra uzunca hayat sürdüğü için kendisinden 800 kişinin hadis öğrendiğini bilinen Ebu Hureyre'nin bu kadar talebesi olduğunu da inkar ediyordu. İşte böylesine cahil, dini malumatlardan yoksun bir kimsenin de İslam'ı en önemli konulardan birinde pervasızca, saygısızca, edepsizce yazıp çizmesi hiçbir insaf ve insanlık ölçüsüyle bağdaşmaz. Onun ve sözünün ettiğim diğer çömezlerin, müsteşriklerin çömezlerinin de Ebu Hureyre hakkında hezeyanlarını görmek isteyenler yine ne yapacaklar efendim? Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisini alacaklar, tamam mı? Oradaki Ebu Hureyre maddesini okuyacaklar, tamam mı? Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisindeki o ansiklopediyi alacaklar. Ebu Hureyre olan bölümü okusunlar inşallah, alacaklardır. Yani sahabelere, hadislere haşa birçok kötü söz söyleyen hala günümüzde de insanlar var. Hala bazı sahabelere laf edenler de var tabii ki. O yüzden dedik ya, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kesinlikle yasaklıyor sahabelere kötü söz söylemeyi, hakaret etmeyi. Haşa sen ne kadar biliyorsun, ne kadar ondan, yani ya sen bir Musab'dan daha çok sevebilir misin peygamberi yani? Sevebilir misin yani? Sen Ebu Hureyre'den daha çok sevebilir misin? Evet, sen görmeden sevmişsin ama o görmüş de sevmiş bir de. Düşün. Rabbim bizleri inşallah o gökteki yıldızların hatırına, o gökteki yıldızların, Efendimizin tabiriyle ashabım gökteki yıldızlar gibidir diyor ya işte. O gökteki yıldızlara tutunabilenlerden, o gökteki yıldızları tutunup da onların ilminden, onların aşkından bir katre gönlümüze koyabilenlerden eylesin inşallah. Rabbim bizleri boş, malayani işlerle uğraşanlardan değil, Rabbim bizleri inşallah sahabe ahlakıyla ahlaklananlardan, Efendimizin ahlakıyla ahlaklanıp yaşantımızı ona göre devam ettirenlerden eylesin bizleri.
Ashabımı sevin diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ashabımı sevin. Yani sen efendim peygamberin sevdiğini seveceksin. Peygamber ashabını seviyordu. Sen kim oluyorsun da sevmiyorsun? Peygamber ashabını severdi. Sen kim oluyorsun da ona dil uzatıyorsun? Peygamber ashabına laf getirtmezdi. Sen kim oluyorsun da ona laf konuşuyorsun? Ya.